Her gerçeğin bir bedeli vardır ama bu kez bedel, herkes için çok ağır olacak. Albor'da saklanan sırlar açığa çıktıkça, hiçbir aile artık eskisi gibi kalamayacak. Uzak Şehir'in otuz sekizinci bölümünde tansiyon yine zirvede, Şahin'in son nefesini vermeden önce söylediği cümleler, Cihan'ın uzun süredir çözemediği karanlık noktaları tek tek aydınlatır. Bu sözler, hem geçmişin kapılarını aralar hem de iki aile arasındaki bitmeyen kin ateşini yeniden harlar. Cihan, saklanan tüm gerçeklerin hesabını sormaya kararlıdır. Bu kez hiçbir şeyi ertelemeye, hiçbir suskunluğu kabul etmeye niyeti yoktur. Adımlarını sertleştirir ve Ecm'in karşısına dikilir. Ancak bu yüzleşme, iki tarafın da geri çekilmeyeceği bir savaşın kapılarını açar. Albora ve diğer aile arasındaki nefret, artık kontrol edilemez bir hal alır. Cihan ve Alya yaklaşan fırtınayı sezmiş gibidir. Her adımlarında daha temkinli, her nefeslerinde daha tetiktedirler. Çünkü tehlike hiç olmadığı kadar yakındır. Bu sırada Kaya'nın ameliyatı başarıyla tamamlansa da Şahin'den gelen acı haber, ailesinin dünyasını altüst eder. Aile bireylerinin kalplerini sızlatan bu gelişme, yaşananların henüz sadece başlangıç olduğunu gösterir. E C M, aldığı bu yıkıcı haberle tamamen kontrolden çıkar. İçindeki öfke büyür, intikam arzusu tehlikeli bir hale bürünür. Bir oğlunu kaybettiğine inanan E C M, dengeyi kurmak için Cihan'ın oğlu Deniz'i kaçırarak geri dönüşü olmayan bir yola adım atar. Çocuğunun kaybolmasıyla yıkılan Alya ile Cihan için zaman artık farklı akar. Onlar için her saniye bir ömür gibidir, gözleri her yerde, kalpleri korku doludur. Fakat ortaya çıkan yeni sırlar, Albor'da yıllardır saklanan taşları yerinden oynatır ve herkesin maskesini düşürmeye başlar. Cihan ve Alya oğullarını geri alabilmek için mücadele ederken, yaşamla ölüm arasında gidip